Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz herkese arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi sizlerle birlikte, oğlum ters oldu lan. Clash of Clans oynuyoruz. Neden Clash of Clans seçtim? Ben de bilmiyorum ki, öylesine Clash of Clans seçtim. Güzel oyun ya, seviyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben böyle birazcık geçtim bölümleri. Size böyle sıkıcı gelmesin diye. Şimdi hemen birlikler oluşsun. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ya ben direkt şunu şöyle 9'la göndereyim. Bakalım hangi görevleri yapabiliriz arkadaşlar. Belediye binasını 3. seviyeye yükselt. Olmaz. Yetmiyor paramız. Tatlı zafer. Klan kalesini tekrar inşa et diyor. 10.000 istiyordu değil mi bu? Evet. Neyse hadi arkadaşlar savaşa gidelim. Hop, eşleşme bu değil. Toplu hücum. Oha be.
Ne?
Ta şuradan ateş ediyor. Tamam, bizimkiler gene onların dikkatini çekti. As. Yenileceğiz.
Biriniz öldü. Hepiniz öldünüz.
Of, şunun hiç canı gitmedi ya. Taktiğim ne yalnız? Burada okçularla geleceğiz herhalde.
Yeter.
Tamam, aferin lan. İki askerle kazanırsam helal olsun. <gasps> Nah kazanırsın. Oh, paraları aldım ya, bana yeter.
Evet.
Paraları aldık ya, bize bana yeter. Bize değil, bana. Bana.
Bize yeter.
Oha.
Arkadaşlar bunu kimseden öğrenmedik.
Şuna bakın. Nasıl? Ne?
Bunu kimseden öğrenmedik bu oyunu oynayalım diye. Kimseden öğrenmedik.
Çüş. Seviye atladım.
4 seviye oyunu çok yüksek. Çok yüksek değil.
Oyunu bilmiyorum. Savunma. Şu an onları dizmeyi pek düşünmüyorum. Şunları alıyorum. Yine asker çıkarıyoruz.
Bu sefer 12 tane çıkar.
Neden?
Nasıl göz atıyorduk ya? Bir böyle bakmak için. Evet, Tekno Gamer. Arkadaşlar oynadım. Game Lab. Aa! Mini World'imde. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 tane oyunum var.
Brawl Stars'ı da yükledik.
Bugün 2 tane oynayacağım. Bugün 2 tane oynayacağım. Yeni karar verdim. Orada değil. Neyse kardeşimle bir şey konuştum da.
Önemli.
Hem de çok.
Ne oynayalım ona karar verdik. Tartıştık.
Abi artık elime al. Neyse arkadaşlar ben bunu burada bitireyim mi ya?
Ha, bunu burada bitir.
Neyse şunu da oynayalım. Gidman'ın ay nasıl göz atıyorduk ya?
Saldır.
Arkadaşlar bir dakika. Evet buralar devam. Bu abimin şeyi bu arada. Girişi.
Aferin. Üç öldü. Üçü.
Hayır, 5'i de ölecek şimdi. Ölmediler ama şimdi ölecekler. Şu an belediye binasını alsam yetiyor. Yıldız çok önemli değil benim için. Tabii puan görevler için önemli de. Şu an pek önemli yok. Oha oha. Top yavaş. Yerimi söktün. Ha, bu salaklar da ölecek şimdi burada. Oha. Neyse bunları aldık ya, bana yeter. Evet o. Evet arkadaşlar ikinci oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar sıradaki oyunumuz Mini World.
Mini ben.
Mini Mini World World, Mini World World, Mini Mini World World, Mini World World.
Herkes varsa, her oynayanlar varsa oynadım abi deyin.
Abi mi? La benden büyüklerse?
Abi. Oynadım deyin. <laughs> Oynadım deyin.
Oynamadım. Oynamadım da. Oynamadım.
Derdin neydi derdinden başka?
Oynamadın oynamadım benim abi değil.
Yani niye abi diyorlar lan? Benden büyük derse ne yapacağız? Yani o 23 kişinin 23'ü de bebek ya da çocuk değildir yani. Ya illa ki izleyen büyük birisi vardır.
Var mısın ya?
İşte Enes Batur izliyor. Bir de farkında olmuyormuşuz.
Oha. Oha. Olmaz. Olmaz. Hadi ya. Hayır.
Bağırma! Çağdaş! Şabalaklı Çağdaş. Şaplakçı Çağdaş.
Bak şimdi.
Start bebeğim. O ses dişinden mi geldi?
<laughs> Evet. Çıktım.
Kasıyor mu?
Dişim çıktı. Ulaş. Dişim çıktı.
Ya bilgisayar telefonumda da kasıyordu. Ya vermiyorum. Rastgele.
Oh.
Ama bu kadar kasma ya. Dur bakayım, çok kasıyor mu bakayım mı oynarken. Çok kasıyorsa oynamayacağım.
Arkadaşlar.
Hatta sileceğim. Derdin neydi derdinden başka.
Lütfen kas ya.
Bu da Brawl Stars. Neyse arkadaşlar, bu güzel oynanmıyor ya. Yok, oynanıyor tamam.
Aynen. Oynanıyor sokakta.
İlk ev ödevin ne? İlk ev ödevini yap.
Yani ne diyor? İlk ödevini yap diye. Bugün ödevimizi yapacağız.
Bu niye böyle? Kasıyor.
Kasıyor.
Onu anlayın. Windows 7 inmiyor eğer 4 GB RAM'iniz varsa.
Brawl Stars. Brawl Stars.
Bugün bir dakika arkadaşlar.
Bugünlük bu kadar.
Değil. Bu kadar değil. Topi tiki tin çoniki teketi Free Fire. Free Fire oynayacağız. Bu bölüme 70 bin fazla oldu lan. 20 like gelirse Free Fire'ın yeni bölümünü çekmeyeceğim çünkü 20 like gelmeyecek. 20 like gelmeyecek. Ya acıdı.
Ne gel? Sarılalım. Öyle değil ya. Şuradan sokacağım ellerimi. Ben şuradan sokacağım ya.
Ben gıdıklanıyorum, yapma. Yapma. Şerefsiz. Aha böyle oynayacağım artık. Şöyle. Enseme bir yapıştı ama var ya.
Garena. Free Karına Free Fire.
No.
Bugün birincilik istiyorsanız
Yaklaşırsan çocuk ölür. Arkadaşlarım yaklaş anne de. Yaklaşın anne de.
yaklaşmayın anne.
Hayır yaklaşın anne de.
Yaklaşın anne. Silahını yüzüne vurdum, hayır. Evet, Garena açılıyordu. Garena. Garena. Garena.
Yaklaşırsan çocuk ölür. Hayır ben de. Ben yaklaşırsan çocuk ölür.
Yaklaşın arkadaşlar.
Yaklaşın.
Lan yapma yapma. Çekil, acıyor.
Ben de bir daha savaşacak mısın çocuk?
Ah, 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 ah. Oh. Oh. Ya gene mi? Çağdaş buraya gelsene be. Bakayım.
Tamam bak.
Oh, et lan geri zekalı ya.
Acıdı ama.
Sümüğüm geldi elim.
Aynı acı. Özür dilerim, ben senin ağzına vurdum.
Bırak ya. Ya.
İlla öldüreceğim bunu. Basın özünü.
Bir dakika arkadaşlar. Şunu silmem lazım.
Durdurdun mu? Durdurdun mu? Ne?
Seçenekler kaldır.
Durdurdun mu?
Yes.
Yavaş.
Çünkü bu olunca çok kasıyor.
Durdurdun mu?
Hı hı.
Tamamdır. Tamamdır.
Kaldırmadım. Kaldırmadım. Acıyor, acıyor. Acıyor.
Öldü beni karnım tutmuş.
Oh be. Öldü sonunda.
Şöyle.
Hadi. Bir bin geliyor. Bin bin. Ya neyse arkadaşlar, bunu oynamayacağım. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.